Fenerbahçe için Neymar iddiası. Djiku'dan transfer kararı. Fenerbahçe'de sisteme göre transfer. Yeni sezonda güçlü ve iddialı bir kadro kurarak şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Fenerbahçe transferde büyük oynuyor. Fransa basınından sarı lacivertliler için flash bir iddia gündeme geldi. Yeni sezonda da Jose Mourinho ile yola devam kararı alan sarı lacivertliler, deneyimli teknik adamın önderliğinde kadro planlamasını şekillendiriyor. Adı transferde birçok yıldız isimle anılan Kanarya'da flash bir iddia gündeme geldi. Fransa basınının aktardığı habere göre Fenerbahçe, bir dünya yıldızını kadrosuna katmak için teklifini yaptı. Sarı lacivertliler, son olarak ülkesinde Santos forması giyen Brezilyalı yıldız Neymar'a sözleşme önerdi. Fenerbahçe'nin Brezilyalı yıldızı ikna edebilmek için çift haneleri bulan bir kontrat önerdiği belirtildi. Ocak ayında Al Hilal'den ayrılarak altyapısından yetiştiği Santos'a imza atan 33 yaşındaki yıldız futbolcu, sakatlıkları sebebiyle çok fazla maça çıkamamıştı. Son 6 ayda yalnızca 12 maça çıkabilen Neymar, 3 gol atarken 3 de asist yaptı. Önceki sezonda işe Al Hilal'deyken geçirdiği çapraz bağ sakatlığı sebebiyle uzun süre formasından uzak kalan Brezilyalı yıldız, Paris Saint-Germain'den ayrıldığı 23 yazından bu yana yalnızca 19 maçta forma giyebildi. 2017 yazında Barcelona'dan Paris Saint-Germain'e 222 milyon euroya transfer olan Neymar hala futbol tarihinin en yüksek bonservis bedeli ödenen oyuncusu olarak rekoru elinde bulunuyor. Brezilya milli takımının da formasını 128 kere giyen Neymar, kaydettiği 79 golle Pele'yi geride bırakarak milli takımın en golcü futbolcusu olmuştu. Santos ile mevcut sözleşmesi 30 Haziran'da bitecek 33 yaşındaki süper yıldızın 12 milyon euro değeri bulunuyor. Djiku'dan transfer kararı. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de yıldız transferler merak edilirken, diğer yandan gözler takımdan ayrılacak isimlere çevrildi. Sarı lacivertlilerin Ganalı stoperi Alexander Djiku flash bir transfer kararı aldığı ortaya çıktı. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de yıldız transferler merak edilirken, diğer yandan gözler takımdan ayrılacak isimlere çevrildi. Ganalı stoper Alexander Djiku'nun Fenerbahçe'den ayrılmak istediği öğrenildi. Tecrübeli defansın Arap Yarımadası ve Fransa başta olmak üzere birden fazla kulüp için menajerine yetki verdiği öne sürülüyor. 2023 yılında Strasbourg'dan bedelsiz Sarı Lacivertlilere geçiş yapan Djiku'nun kontratı 30 Haziran 2026'da sona eriyor. Fenerbahçe'de sisteme göre transfer. Yeni gelecek isimlerin uyum sorununu bir an önce aşması için transfer çalışmalarına hız kesmeden devam eden ve birçok futbolcuya teklif götüren Fenerbahçe'nin aradığı isimleri belirlemek için kriteri her oyuna uygun futbolcular olduğu öğrenildi. Jose Mourinho'nun takımda kalmasıyla yeni sezonda da tek bir sisteme bağlı kalınmayacağını düşünen yönetim, üçlü, dörtlü, beşli sistem geçişlerinde performansı düşmeyecek ve oyun anlayışına hemen uyum sağlayacak isimler arıyor.
Londra'da yapılan Başkan Ali Koç Teknik Direktör Jose Mourinho Futbol Direktörü Devin Özek Futbol Koordinatörü Okan Özkan zirvesinde de bu konu üzerinde durulduğu öğrenildi. Özek ve Özkan'da belirlenen oyuncularla yapılan görüşmelerde aynı görüşü teklif yapılan futbolculara anlattığı bildirildi. Geçen sezon takımı zaman zaman üçlü defans çift forvet, zaman zaman da klasik 4-2-3-1 taktiğinde oynatan Mourinho'nun yeni sezonda da rakibe göre sistem seçeceği öğrenildi.